Merhaba değerli takipçi dostlarımız. Malumunuz dünyamız, ülkemiz çok önemli, hassas bir dönemden geçiyor. Koronavirüsü denilen bir hastalığın müptelası oldu tüm dünya. Bunu ülkeler minimize etmek adına çok önemli çalışmalar yapıyor. Elbette bizim ülkemiz bu konuda çok daha hassas ve çok daha başarılı. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sağlık Bakanımız kutluyoruz. Gerçekten minimize oldu denilebilir. Çok yavaş ilerliyor rahatsızlık. Bu noktada bize Özcan Yemiş YouTube kanalı olarak nasıl bir katkı yapabiliriz bu hassas dönemde evde kalan halkımız adına? Sakarya'da Rüstemler'de Necmi Uztürk Kapalı Spor Salonu'ndayız kıymetli dostlar. Çok önemli bir konuğum var yanımda. Milli takım antrenörlerinden, eski milli sporcularımızdan, göz bebeklerimizden, Sakarya'nın önemli değerlerinden kıymetli bir hocamızla birlikteyiz, Murat hocamızla. Evimizde kalma adına, vücudumuzun direncini arttırabilmek adına, düzenli beslenme ile birlikte vücudumuzu dinç tutabilmek için egzersiz çalışmalarına ihtiyacımız var. Yani jimnastik çalışmalarına ihtiyacımız var. Bu noktada çok profesyonel bir antrenörümüzle birlikteyiz. Ben kısaca kendisini tanımak istiyorum. Arkasından hocamızın yapacağı profesyonel hareketlerle birlikte evimizde herkesin yapıp çok sağlıklı yaşayabilmeleri adına bir video çekiyoruz. Kıymetli hocam, merhaba Murat hocam.
Merhabalar.
Kısaca seni tanıyabilir miyiz hocam?
İsmim Murat Şimşek, Sakarya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Jimnastik Antrenörüyüm. Sizlerin de bahsettiği gibi hem milli takımlar düzeyinde sporculuk hem milli takımlar düzeyinde hala aktif olarak antrenörlük yapmaktayım. Malum ülkemiz ve dünya büyük bir salgınla mücadele veriyor. Evimizden çıkamıyoruz. Çıkmamamız da gerekiyor bu salgın hastalığın yayılmaması için. Biraz sonra belki göstereceğimiz hareketler evde bir oda içerisinde dahi yapabileceğimiz, koltuktan, sandalyeden dahi yardım alabileceğimiz ya hatta hiçbir şeyden yardım almadan kendimizin dahi yapacağı temel jimnastik hareketleri üzerine olacak. Bunların bazı zorluk dereceleri olacak, bazıları birazcık daha basit olacak. Yani kısacası 7'den 70'e herkesin yapabileceği rahatlıkla temel jimnastik hareketlerini sunacağız.
Evet, harika özetlediniz hocam. Peki hocam, bu noktada elbette evimizde kalacak Türkiye'miz ve bu konuda çok da hassas halkımız. Allah hepsinden razı olsun. Bu yapacağımız temel egzersiz hareketleriyle birlikte ne tür yiyecekleri noktada nelere biraz daha dikkat etmeliler?
Ya mümkün olduğu kadar şimdi tabii ki sağlıklı beslenme, sağlıklı beslenme diyoruz. Sebzelerden ve meyvelerden bol bol faydalanmamız lazım. Temizliğimize, hijyenimize çok önem göstermemiz lazım. Tabii ki de bununla beraber ayrılmazsa vücut direncimizi artırmak için spor yapmamız lazım.
Harikasınız hocam. O zaman hemen egzersizlere başlıyoruz.
O hareketlerden kendinize rahat hissettiklerinizi yapmanızı önemli rica ediyorum. Bir önemli husus ise lütfen gösterilen her hareketi yahut da gördüğünüz her hareketi yapmak zorunda değilsiniz. Unutmayın, vücudunuza yararlı olacak şeyler sizlerin rahatlıkla yapabildiği, uygulayabildiği hareketler olacak. Diğerleri size yarardan çok zarar vereceği kanaatindeyim. Mümkün olduğu kadar vücudumuzu aktif olarak tutalım. Beslenmemize, uykumuza, temel hijyen ve temizliğimize dikkat edelim. Ve bu tüm dünyanın ve ülkemizin uğraşmış olduğu virüs salgından bir an evvel en az minimum hasarla kurtulmak ümidiyle gösterdiğim hareketleri de uygulamanız dileğiyle sizlere teşekkür ediyorum.
Evet değerli dostlar, bu güzel video için sevgili Murat Şimşek hocamıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evde kalıyoruz Türkiye, sağlıkla kalıyoruz Türkiye ve düzenli besleniyoruz, düzenli uyuyoruz ve hocamızın göstermiş olduğu bu egzersizleri kendi fiziksel özelliklerimize göre zorlamadan yapıyoruz. Esen kalın değerli dostlar. Durma, yola çık, inan ve başar. Bugün birinin kahramanı ol.